Amerika'da, bir vadinin ortasında yer alan Vermissa maden kasabasında başlıyor macera. Kasabayı adeta örümcek ağı gibi saran, birbirlerine kardeş diye hitap eden 341 nolu locanın üyelerinin karşısında kanunlar ve kanun adamları etkisiz kalmaktadır. Kardeşler çıkarlarına dokunan herkesi kaba güçle sindirmekte, karşı koyanları da ortadan kaldırmaktan çekinmemektedirler. Tehlike ve ölümün kol gezdiği kasabanın yer aldığı vadi bu yüzden Korku Vadisi olarak anılmaktadır. Maden kasabasında her şey bu gizli örgütün istediği gibi yürürken, Amerika'nın en büyük dedektif bürosu Pinkerton'ın bir ajanı 341 nolu locaya sızmayı başarır ve bu andan sonra işler sarpa sarar, umulmadık olaylar gelişmeye başlar. Vermissa'da Korku Vadisi'nde gelişen olaylar Londra'da dört yanı suyla çevrili bir hendeğin ortasında yer alan, girişin inip kalkan bir köprü ile sağlandığı korunaklı köşkte işlenen bir cinayetle devam eder. Amerika'da başlayıp Londra'da devam eden olayların ardındaki esrar perdesini kaldırıp, cinayeti çözmeye çalışan Sherlock Holmes ve Doktor Watson'ın işi oldukça zordur. Çünkü Sherlock Holmes'un ezeli rakibi ve can düşmanı, kötülüğün profesörü olarak bilinen Moriarty olayların içindedir.